Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu kilitten çok basit gençler. E, dolaplarımızın e, iş yerlerinde e, müşteri karıştanları, karışanlara da bir de e, çok zarar veriyorlarsa fazla karıştırmadıkları için böyle bir sistem, böyle bir kilit alabilirsiniz gençler. Çok basit gençler. Şöyle sola çekiyorsunuz gençler. Çektikten sonra bu kilidi, bunu sistem kurmak bir de kolay gençler arkadaşlar. Böyle şey bunu takıyorsun. Şöyle bir görmüş olduğunuz gibi böyle bir demir bir şeyi var arkadaşlar. Şöyle çeviriyorsunuz arkadaşlar. Evet. Onun altına girdiğin zaman altına girdi, direkt kapak açılmıyor abi. İş yerlerimizi güvenlik olarak güvenli bir şekilde böyle bir kilit bir sağlayabilirsiniz. Kilit takıp böyle kilit sistemi kurup kurabilirsiniz gençler. Burada da bir tane, şurada da bir tane şöyle de bir sağlayan bir tane bir de kilit bulunmakta. Şöyle bir, bir tane kilit bulunmakta. Şunu şöyle kapatıyorsunuz. Bak bu da bir tane şöyle hareket eden şeyi var. Tam buraya geliyor. Bak bu da şeyde görmüş olduğunuz gibi açılmayacak hale getiriyor. Burada yani bu da açılmayacak gibi hale getirebilecek. Evet. Kilitledikten sonra şu da açılmıyor. Şurası da açılmıyor abi. İş yerimizin güvenlik sistem bir kilit kurabilirsiniz. Dolaplarınızın çok kişi, insanlar karıştırabiliyorlarsa sahibin eşyalarını güvenlik olarak bir kilit takabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize bakın. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi akşamlar.